Kuzey Marmara Otoyolu'nda sürücüsünün çıkışı kaçırıp geri manevra yapmak isteyen tıra arkadan hızla gelen bir kamyonet çarptı. Çarpmanın şiddetiyle kamyonetin yolcu kısmı ciddi şekilde hasar görürken yolcu olarak bulunan yirmi altı yaşındaki Uğurcan Evcek araçta sıkıştı. Olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri sıkışan kişiyi araçtan çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen Evcek hayatını kaybetti. Kamyonetin sürücüsü ise yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle otoyolun Mahmut Bey istikametinde iki şerit trafiğe kapanırken trafik ekipleri olay yerinde ulaşımı kontrollü şekilde sağladı.
Şu anda şu anda organize edilmeye çalışılıyor. Gerçekten hasar.